Ben Petrol ve bugün yine canlı yayın açıyorum. Şu anda e, eğer yayını izliyorsanız burayı görmeyeceksiniz ama eğer tekrarını izliyorsanız şu an burayı göreceksiniz. E, yine her zamanki gibi birkaç ayar var arkadaşlar. Bugün yayını erken yapıyorum. Şu an saat dördü on geçiyor. Birkaç ayarı yaptıktan sonra arkadaşlar e, tam olarak başlayacağız yayına. Onun için e, bir dakikanızı rica edeceğim. İsterseniz eğer tekrarını izliyorsanız buraya atlayabilirsiniz. Evet, az kaldı arkadaşlar. Son birkaç ayar kaldı. Evet, sanırım şu anda yayındayız arkadaşlar. Bu arada like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi görüntü kalitesini bayağı bir arttırdım arkadaşlar. Önceki yayınlarda bayağı böyle bulanıktı, sansürlenmiş gibi. Ee, bu sefer yayın kalitesini çok arttırdım. Bu arada like atmayı unutmayın. Ee, evet, yedi kişi olduk bile. dört like arkadaşlar. Şöyle takım kodunu hemen göstermek istiyorum sizlere. Ee, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an yedi kişi izliyor ama e, dört like gelmiş. Hadi like atmayı unutmayın. Aynen abi, kaliteyi bayağı arttırdım arkadaşlar. Bu arada sekiz kişi izliyor şu an. Like atmadınız ama dört kişi like attı. Like atmayı unutmayın. Kaliteyi acayip arttırdım arkadaşlar. beş oldu, evet, like beş oldu. Ee, takım zaten dolmak üzere abi. Kodu gösteriyorum sizlere. Şimdi sohbete yazıyorum kodu. Ee, X D H T S E B dokuz. Evet arkadaşlar, kodu yazdım. Şu an bu kodu kullanarak takımımıza katılabilirsiniz. Öylesine turnuva yapıyoruz. Öyle takılıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi kulübümüz Saydam Stars arkadaşlar, gelebilirsiniz. Ee, onun dışında alt kulübümüz Saydam Stars iki, oraya da gelirseniz e, sevinirim. Şu an altı kişi izliyor. Evet, birazcık beklememiz lazım sanırım. Bu arada S A falan yazmışsınız. Aleyküm selam. Ee, birazcık daha dolmamızı bekleyelim arkadaşlar. Ee, evet, yedi like oldu. Çok güzel. Bu sefer fazla kişi gelmedi aslında. Geçen seferine kıyasla daha az kişi var. Ama olsun arkadaşlar. Ee, zamanla artacak yayın izleyenlerin sayısı da. Bu arada bazılarını e, şey yapabilirim arkadaşlar. Moderatör yapabilirim. Bu arada yayından ayrılmayın lütfen.
Evet, kodu görüyorsunuz şu an. Yeni gelenler öncelikle hoş geldiniz. Ee, like atmayı unutmayın. Ee, siz de kodu kullanarak takıma katılabilirsiniz. Şöyle kulübümüzü göstereyim arkadaşlar. Saydam Stars kulübümüze de gelebilirsiniz. Ee, Sait Koyuncu ne turnuvası demiş. Öylesine abi, takılıyoruz işte. Belki ödül falan koyabilirim arkadaşlar, bilmiyorum da öyle çok büyük bir ödül de koyamam yani. Ben en fazla Discord'da yetki falan verebilirim. Bilmiyorum arkadaşlar. Ee, şu an birkaç ayarla uğraşıyorum. Tamam, like atmayı unutmayın. Evet, iki kişi daha gelirse başlayacağız. Evet, son bir kişilik boş yerimiz var arkadaşlar. Evet, yine takılıyoruz şu an. Abi izleyenlerin sayısı gerçekten bayağı düştü. Acaba kapatıp akşam mı yayın açsam arkadaşlar? Bilemedim. Bir kişilik boş yerimiz var hala. Bakın sizin için yayının kalitesini bayağı bir arttırdım. İnternet gidecek ama olsun. Evet, son bir kişilik boş yer var diyecekken o da doldu. Arkadaşlar şöyle kulübümüzü göstereyim. Saydam Stars, şuraya da gelirseniz e, çok sevinirim gerçekten. Evet, like atmayı unutmayın bu arada. Herkes hazır verirse başlayacağız. Bu arada arkadaşlar bugün e, videoda Hipera'yı satın aldım. O videomu da izleyebilirsiniz yayın bittikten sonra. E, yeni gelenler öncelikle hoş geldiniz. Bu arada like atmayı unutmazsanız sevinirim. E, bir tane daha video çekeceğim bugün. Sizlere iki video yüklemiş olacağım. Hem de yayın açacağım bugün. Zaten şu an yayındayız arkadaşlar. Herkes hazır verirse e, yeniden başlayacağız. Evet. Ins Leon hazır vermedi. Bir tek o kaldı ve evet. Başladık arkadaşlar. Öylesine takılıyoruz yani. Belki kazanana Discord'da yetki verebiliriz. Turnuva kazanın diye. Özel bir yetki açarız arkadaşlar. Bu arada e, Discord sunucumuzun linkini açıklamaya koyabilirim isterseniz. E, evet. Bu sefer oyun da takılmıyor arkadaşlar. Geçen sefer sağa sola sıktığım zaman çok feci takılıyordu oyun. Sezer Topçu S A yazmış. Aleykümselam. Tamam tamam öldürmeyeceğim. Jump King. Takım olmaya çalışıyorum şu an ama o takım olmak istemiyor sanırım. Evet, dokuz kişi var şu an. Ee, bu arada yayına yeni gelenler öncelikle hoş geldiniz. Like atmayı unutmayın. Evet, burada Azeri kardeşimiz var. Modsuz Gamer.
Şöyle ulti kasmak için vuruyorum. Bu arada arkadaşlar aranızdan birkaç kişiyi daha moderatör yapacağım. Onu da söyleyeyim yani. Şu an dörde düştü izleyenlerin sayısı. Bayağı düştü. Arkadaşlar belki akşam saatlerinde daha mı iyi oluyordu? Evet, şu an satış yedim. Aynen, Azeri kardeşimizden satış yemek. Asla asla asla. Şu an yayında olduğumuzu bilmiyor da olabilir o. Ee, şöyle bir kulüpten yazayım arkadaşlar. Duyuru yapayım hatta. Ee, şöyle yazıyorum arkadaşlar. Kulübe duyuru yapıyorum. Şöyle kanalımın ismini de yazayım arkadaşlar. P yazmayı unutmuşum. Troll yazmışım abi. Evet, kulüpten de şöyle şey gönderdim. Bakalım kaç kişilik yerimiz var arkadaşlar. Evet, dolmuşuz bile. Hadi herkes e, hazır verirse başlayacağız yeniden. Bu arada yeni gelenler öncelikle hoş geldiniz. Like atmayı unutmayın. Mesela ne alalım şöyle arkadaşlar. Hadi siz ne yazarsanız onu alacağım. Siz sohbeti yazın, ben onu alacağım arkadaşlar. Şöyle sohbeti bir kalp atayım. Evet, zaten kulüp e-postasında gördünüz arkadaşlar, kulüpten posta yazdım. Evet, herkes hazır verirse devam edeceğiz. Şöyle sohbet sessizce alayım. Rahatsız etmeyi kapatayım arkadaşlar. Bir kişilik boş yerimiz var şu an. Ee, takım kodunu görüyorsunuz. Sosijopi çevrim dışı. Eğer e, şu an yayını izliyorsan e, lütfen oyuna gir. Turnuvaya devam edeceğiz. Bir kişilik boş yerimiz var. Gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. Takım kodunu görüyorsunuz. Bu arada like atmayı unutmayın.
Bakın takım kodunu bir kez daha yazıyorum. Abi bu saatte kimse online değil ki arkadaşlar. Keşke akşam açsaydım yayını. Neyse. Şöyle yeniden yazdım takım kodunu arkadaşlar. Evet, herkes hazır verirse başlayacağız diyecekken Asus Pro da ayrıldı. Şu an rahatsız etme açık değil arkadaşlar. Evet, son bir kişilik boş yerimiz var. Oraya da gelebilirsiniz bu arada. Takım kodunu zaten hem ekranda görüyorsunuz hem de evet derken birisi geldi. Bozkurt bir. Hoş geldin. Şu an yeni gelenler öncelikle hoş geldiniz. Şu an dokuz kişi izliyor yayını. Like